Nasıl?
Mesela son besteni anlatabilirsin.
Çok merak ediyorum Afife.
Ne anlat?
Mesela
Babana yaptığın besteni mesela.
Babama bir tane beste yapmıştım.
evet.
Onu babama besteledim.
Oh.
Orada babam Portekiz'e uçmuştu. Onu özlediğim için onun gelmeden bir gün önce bir beste besteledim.
Oh. <laughs> Afife bir şey diyeceğim sana. İnanılmaz tempolu bir beste yapmışsın. Çok hızlı bir şarkı bu. Mesela burada neden böyle bir tempoyu seçtin? Hızlı bir tempo. Bir an önce dönsün diye mi? Çabuk dön, çabuk dön diye mi acaba?
Olabilir. <chuckles>
Merak